Yeterli. Bir taneden beş tane çıkıyor. Veya böyle P V C'den A üç P V C'yi sıcak presten geçirdikten sonra daha kalın elde ediyoruz. Bir A üçten de on bir tane şerit çıkıyor. Şöyle. Asetat beyaz tarafın üstüne gelecek, ön yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde ortalayarak dikeceğiz. Makineden geçireceğiz. Şöyle. Yaklaşık on santimlik süngeri ortasından keseceğiz. Böylece her birine bir tane olacak şekilde ayarlayacağız. Evet, süngeri ikiye kestik. Burada iç tarafa gelecek olan kısımla, yani baskılı olan kısım, alına gelecek olan kısmı ortalayıp kenarlarından dikeceğiz. Sağlam dikişte yapalım. Evet. İki kenarını dikiyoruz. Böylece şöyle göstereyim. Sünger, şerit, asetat. Sıralama böyle olacak şekilde. Burası dışarıya gelecek. O yüzden terse kıvrılması lazım.
Bu ölçümüz biraz uzun. Bunu biraz kısaltacağız. Bunu elli santim olacak şekilde iki kenarını böyle yuvarlak kesiyoruz. Böylece elli santimlik bir şerit elde etmiş oluyoruz. Paça lastiğinden on iki santim kesiyoruz. Uçlarını çakmakla yakabiliriz sökülmemesi için. Bu paça lastiği iki buçuk santim, iki santimlik de yeterli olur. Yaklaşık iki santim lastikle şeyi üst üste getirip ben bunu zikzakla dikiyorum. Şöyle ters dikiş birkaç kat sağlamlaştırıyorum. Şöyle zikzakla bu katlandığında plastik taraf dışta gelecek şekilde tutturuyorum. Aynı işlemi gene lastik alta, beyaz taraf üste gelecek şekilde makineye yerleştirip bir de bu tarafından tekrarlıyorum. Böylece silindir şekli tamamlanmış olacak. Evet, bittiğinde şöyle bir formumuz oluşuyor. Bakıyoruz. Şöyle sünger iki kenarından tutturulmuş durumda. Lastik. Bu şekilde maskemiz, yüz koruyucu maskemiz hazır.